Hanımlar beyler, Call of the Wild'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün bir challenge geldi arkadaşlar oyuna. Şöyle göstereyim, bu bir topluluk etkinliği bu arada. Herkesin yapması gereken bir etkinlik. Henüz %3'te daha yeni başladığı için kış ortası gelincikgiller veya sansargiller gibi bir Türkçesi var bunun. Harvest Minks, Martens and Badgers, yani vizonları, sansarları ve porsukları avlayarak diyor bu kaplamaları elde et diyor arkadaşlar. Bakın böyle kaşkol gibi, şal gibi bir kış temalı bir kaplama veriyor bize. Esprili olmuş, güzel olmuş. Dolayısıyla bugün hedefimiz 1 ve 2 seviye olan bu vizon, sansar ve porsuk hayvanları arkadaşlar. Üzerimde şu anda Vasquez var. 2 ve 4 seviye hayvanları atabiliyorum. Bunlarla porsukları atmayı düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diye nadir bir hayvan görürsem diye Frost silahımı da yanımda bulunduruyorum. 1 seviye vizon ve sansarlar içinse Zarza 15.22 LR kullanan silahımı aldım arkadaşlar. Bunlarla avlanacağız. Şöyle kokumuzu sıkalım. Ben ufak ufak arayışa geçeyim. Sizler de videonun başındayken birer beğeni ve abonelik gönderip beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Teşekkürler efendim. İyi seyirler diliyorum. Bu arada arkadaşlar oyuna çok büyük bir update geleceğiyle ilgili söylentiler var. Yurt dışında şu an bunların konuşulduğunu görüyorum. Discord sunucularında falan buna benzer sızıntılar olduğu iddia ediliyor. İddia değil hatta, gerçekten var, ben de gördüm. Savana haritasıyla ilgili çok büyük bir gelişme yaşanacak diyorlar. Yani bunlar bir sızıntı, daha henüz bir şey belli değil. Bunlarla ilgili hiçbir kesinlik yok henüz. Bununla ilgili bir video hazırlıyorum. Yarın veya diğer günde o da kanalda olur bilginize. Ama öyle bir güncellemenin gelmesi durumunda gerçekten oyun çok başka bir yere gider. Yani Savana'nın başka bir versiyonun da yapıldığını söyleyeyim size. Bu ne kadar ihtimal de olsa çok güçlü bir ihtimal arkadaşlar. Ve Afrika savanasındaki birçok hayvanın oyuna ekleneceğine dair çok devasa söylentiler var. Ben de bununla ilgili şu an yabancı kaynakları araştırıyorum. Bununla ilgili bir derleme yapıyorum. Dediğim gibi yarın veya diğer gün videosu kanalda olur efendim. Bu tarafta hiçbir hareket yok. Bunların yemek saati 6 ile 10 arasıymış. Şimdi çadırdan saatimi ayarladım 6 ile 10 arası bir saate. Bakayım 6.47'ymiş saat. Ama hiçbir şekilde bir hareket göremedim. Bu tarafta bakalım var mı? Yok abicim ya. Etrafta hiçbir şey yok ya. Allah Allah. Başka zaman var ya karşıma sürüsüyle çıkar şu vizonlar. Ya da sansarlar. Aha bir tane gördük. Çok güzel. Oha puana bak. O iyi bir şey lan herhalde. Bir dakika. Attentive diyor. Bak ta buradan duyuyor, görüyor musun? 130 metre bir seviye bu hayvan. Tamam. Zarza ile atış yapacağız abiler. Bak. Bak warning call atıyor, görüyor musun? Psikopat ya.
Çok güzel. Çok güzel. Tertemiz abicim. İlk avımızı yaptık abicim. Challenge'ımıza katkımızı sağlamış olduk. Muhtemelen gold bu arada bu. Puanı inanılmaz yüksekti. Aha burada. Bakıyoruz. Evet, silver'mış. Yani öyle çok da yüksek değilmiş puanı. <laughs> Salak dişlere bak şunun ya. <laughs> Çok çok salak hayvan ya. Bıyıklara bak. Kirpikleri bile var. Çok az bir farkla bak. 7,5 puan farkla gold'un altındaymış. Puanı yüksek aslında da. Neyse. Sol ciğerinden ve karaciğerinden vurmuşuz bu arada. Güzel bir atışla hayvanımızı avlamış olduk. Peki şu anda challenge'ın katkısı değişti mi mesela? Bu hemen şey yapmıyordu bak. Benim katkım şu an 1 oldu. Ama bu yüzdeyi hemen güncellemiyor. Bir müddet sonra güncelliyor arkadaşlar. Ona artık video sonunda falan bir bakarız. Ben hemen başka şeyler arayayım. Aha, bir tane daha. Sakın kaçma, sakın kaçma. Sakın kaçma. Abi şu gidişe bak ya. Aha vurdum. Oy! <laughs> Nasıl vurdum lan öyle? Vallahi rastgele attım ha. <laughs> Ya bu da bilek beyler şimdi yani. O kadar oynuyoruz ya. O kadar da olursun kardeşim. Ha buradaymış ya. Hiç görünmüyor da. Ve gold. Baksana hiç spotlayamadım. Oy. Neredeyse elmas olacak. 194.78 puanla goldmuş bu. Tertemiz. Bir organ vuramamışız. Mermi nasıl böyle aşağıdan gitmiş? Enteresan. He, mermi aşağıdan gitmiyor ki. Hayvan alçalırken gelmiş mermi. Evet. Hiçbir organ vuramamışız ama bu hayvanlar çok küçük hayvanlar olduğu için direkt ölüyorlar zaten. Ve kafaya falan gelmediği müddetçe kupa derecesini düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Gayet iyi, gayet iyi. Ya patilere bak salak ya. Bir de patileri var ya. Tipe bak. <laughs> Dişler yine fena. Ele bak. <laughs> Çok sevimli hayvanlar ya. Tamam. Ne oldu kızım? Ne huysuzlandırıyor seni? Bu mu? Bu mu gerçekten? Evet efendim, bunu da avladık ve geçiyoruz diğer avımıza. Challenge'ımıza şimdi bakalım. Hala %3'te. Tamam, o sonra günceller onu. En kötü bir gir çık yaptığımızda falan yüzdesi değişir diye tahmin ediyorum. Pekala, hadi bakalım. Güzel güzel, iyi oldu ya. İki tane birden vurup hızlıca bir başlangıç yaptık. Bakalım inşallah şöyle bir porsuk ailesine falan da denk gelirsek, 3-4 tane birden düşürürsek çok çok şahane olur. Challenge'a bayağı bir katkı sağlamış oluruz. Aa bak o gold he. Top gibi olmuş, şuna bak. Şapşik.
Aha. Aha buldum. 220 metre diyor ama çok uzak. Çok uzaklarda. Ona biraz yaklaşacağız abi. Böyle şuraya bir yere bir işaret koyalım. Tamamdır. 180-210 metre. Buna buralardan atabiliriz gibi geliyor. Dürbünümü 150'ye çektim. Biraz daha yaklaşırsam. Çünkü duyar beni, biliyor musun? 168 metre. Tamam, gayet iyi. Dürbünüm 150'de zaten. Çok güzel. Tamam, düştü o. Gayet iyi. Tavuk bağırıyor bak. Ya bunlar böyle tek tük karşınıza çıkan hayvanlar olduğu için böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Yani çok seyrek geçiyor. Hani sürü halinde denk gelmeniz çok düşük bir ihtimal. Böyle dağlarda tek başınıza arayacaksınız bunu. Mutlaka karşınıza çıkıyor. Çıkmaz demiyorum. Ama böyle tek tek. İşte mesela burada vurdum, başka bir yere gideceğim. Orada vurdum, tekrar başka bir yere gideceğim. Gibi gibi sürekli göç halinde oluyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var. Dogi bul bakalım kızım şunu. Ha, burada zaten değil mi? Evet, burada. Tamam. Evet, bronzmuş. Hiç önemli değil. Amacımız challenge'ı tamamlamak. Zaten dişiydi. Puanı düşüktü, önemsizdi ama yine de challenge için atmak durumundayız arkadaşlar. Şöyle bir hemen kontrol edelim. Katkımız 3 olmuş. Hala %3 gösteriyor. Çok iyi. Bence o daha fazladır da işte dediğim gibi onu hala güncellemediği için öyle gösteriyor arkadaşlar. Evet, işte porsuklar. Çok güzel. Sonunda ya. Sabahtan beri porsuk arıyorum. Tamam, güzel. Çok kalabalıklar ama bayağı uzaklar. Bunlara şimdi Vasquez silahıyla atacağım. Vasquez silahının maksimum menzili 100 metre. 100 metreden sonrası hem isabet olarak hem de tesir olarak çok düşük arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. İyice yaklaşıp net biçimde 2 tane 3 tane düşürmek istiyorum. Aha, kaçıyorlar. Şu bir. Düştü mü? Aa, canı bile gitmiyor lan. Oha, ilk kez böyle bir şey görüyorum. Ana, porsuğa bak lan. Vay yavrum, vay deli porsuğa bak. Çok kaçtılar ya. Yavaş kaldık biz onlara göre. Burada.
Yok abi çok uzak işte ya. Mermi böyle aşırı yavaş gidiyor ve süzülerek gidiyor. O yüzden isabet ettirmek bayağı bir zor bu silahla. Ama böyle geyiklere falan var ya, aşırı kullanışlı. Çok yani yaklaşmasını bilirseniz inanılmaz bir silah arkadaşlar. Aha. Bakalım bir dakika. Köpek kanı takip ediyor. O porsuklardan birini oturtmuştuk ya. O düştüyse çok iyi olur abi. Bakalım. Aa, very low diyor ama canı 50'ye düşmüş bak. Ufak hayvan olduğu için yaraya karşı çok direnemiyor. Dirençleri düşük. Aa, domuz. Domuzcuk bağırıyor. Domuz challenge'ı varken de domuz bulamıyorduk arkadaş. Bu neymiş ya? Vallahi billahi. Ve işte burada düşmüş, çok güzel. Kupa derecesini düşürdük bunun. Hayat organ vuramadığımız için. Tamam tamam. Gördüm. Hayat organ vuramadığımız için kupa derecesini düşürdük bunun muhtemelen. Evet. Aa baksana, ıslanmış efekti falan gelmiş. Ya da var mıydı bu? Diğer hayvanlarda yoktu böyle bir şey bak. Tüyleri buruş kuruş olmuş, görüyor musunuz? Çok güzel. Evet, silver'dan bronza düşürmüşüz. Brown kürk tipindeymiş. Sıradan bir renk. Mermi hiçbir organına gelmiş. Kalçasını sıyırmış arkadaşlar. 94 metreden atmışız. Vasquez Cyclone .45 silahımızla. Tamamdır. Bu da challenge'a bir katkı mıdır? Katkıdır arkadaşlar. Hiçbir önemi yok. Neresinden vurdun? Gold mu vurdun? Elmas mı vurdun? Hiçbir önemi olmadığı için önemsemiyoruz arkadaşlar. Katkım 3 diyor hala. 4 olması lazım. Badger vurduk. Hayat organ vurmayınca falan saymıyor mu acaba ya? Böyle bir şey mi var? O zaman Frost'u mu kullansak ya Badger'lara? Dediğim gibi bu Vasquez Cyclone silahını ben hani çoklu şekilde ses çıkarmadan, ürkütmeden çoklu şekilde vurmak için istemiştim. Ama böyle hayat organ vurmayınca saymıyor sanırım arkadaşlar. Bakın hala katkımı 3 olarak gösteriyor. Eğer böyle olacaksa mecburen Frost silahımı kullanacağım. Çünkü challenge'a katkı sağlayamıyoruz arkadaşlar. Mecburen onu kullanacağız. Mesela bak o kadar aradık taradık, Badger vurduk. Boşa gitti. Aha, aha, aha. Gel buraya. Daha var. Çok iyi. Aa bu şey değil mi ya? Bunlar iki seviye ki. Tamam. Bunu aldık. O da düşecek. Bir tane daha geliyor. Gel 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 gel.
Çok güzel. 9 puanla silver'mış. Bakalım bunu sayacak mı şimdi? Challenge'lara girdim. Evet bak saydı şimdi. Tamam güzel. Bunu da alıyoruz. Hiç önemli değil. Bunu sayacak mı acaba? Bak saymadı. Tamam bu da düşecek. Buna yanlışlıkla uygun olmayan mermiyle atmıştık. Zarzayla attık yanlışlıkla. O bir seviyeye kadar olan bir mermi tipi. Bu hayvanlar 2 seviye ama bunu da saymayacak çok büyük ihtimalle. Umarım sayar da boşu boşuna bu kadar uğraşmış olmayız. Şurada düşmüş. Hadi bakalım. Aa, oha, elmasmış bu. Hem hayati organ vuramamışız hem uygun olmayan mermi atmışız. Gold'a düşmüş. Oha şaşırdım. Elmasmış. Okey. Sayacak mı? Saymadı. Çok güzel ya. Şu an katkımızın 7-8 olması lazımken 4. Yarı yarıya yani. Çok iyi. Hadi bakalım şuralarda da bir şey bulursak onu da vuralım ve katkımızı 5 yapalım. Orada da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Vallahi artık dayanamadım. Tripod kurdum abi. Saatimi de ayarladım. Şimdi yemek yeme bölgelerine doğru geliyorlar. Hadi bakalım. Ama sadece 2 tane mi geliyor? Bu sefer çok yakınıma gelecekler. Aha 3 tane oldu. Tamam güzel. Güzel güzel. Bu sefer yakınıma gelecekler. Bununla atacağız arkadaşlar. Cyclone'la atacağız. Dürbünüm 50 metreye ayarlı dursun. Ne olur ne olmaz. Çok güzel. <laughs> Tiplere bak bak. <laughs> Net bir açı. Üçüne de net bir açı olunca atacağım arkadaşlar. Evet atıyoruz. 3, 2, 1. Düş artık. Tamam o da düşecekmiş zaten. Tamam tamam süper. Süper abi. Evet inelim ve gidelim. 3 adet porsuğumuzu harvestlayalım hocam. Hadi bakalım. Çok zor bir silah ya. Özellikle böyle ufak hayvanlara o kadar sıkıntı yaratıyor ki. Evet ilk hayvanımız burada. Hayat organ vurduk buna. Çok güzel. Net bir şekilde gördük zaten. Evet. Bu arada bir görev tamamlamış olduk. Challenge'a bakalım. Katkımız 5 oldu. Güzel, burası daha %4 olmuş bu arada. Oo, bayağı vurmak gerekiyor bunda. Tamam. Öbürü oradaymış. Dogiciğim buldu sağ olsun. <laughs> Tipe bak ya. Aa, kuyruğuna gelmiş. Ya nasıl oluyor kanka, gözünü seveyim ya. Kokix nedir ya? Bunu saymayacak mısın şimdi? Saymadı evet. Harikasın. Öbürünü de bulalım kızım, hadi bakayım. Aa o da burada. Ya bu da mı hayat organı? Ne alaka ya?
Allah Allah. Şaka gibi ya. Evet arkadaşlar, hedefimiz 5'ti zaten. 5 adet sansargillerden hayvan vurduk ve challenge'a katkı sağladık. Sizler de bu İskoçya haritasında oynayarak bu 3 hayvandan, yani vizon, sansar ve porsuk vurarak bu etkinliğe katkıda bulunabilir ve şu kaplamalara sahip olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada siz garantiye almak için her zaman şu Frost'la ateş edin arkadaşlar. Çünkü bununla vurduğunuzda her zaman hayat organ vuramayabiliyorsunuz. Mermi bayağı bir gecikmeli gidiyor. Onu ayarlaması biraz zor. Bir de bu ufak hayvanlara çok fazla yaklaşamıyorsunuz. O yüzden Frost'la atarsanız sizin için daha iyi olur. Ya da pompalı. Bu videoluk da bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.